Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere bakla nasıl yetiştirilir onu anlatmak istiyorum. Öncelikle birkaç tane sağlıklı tohum elde etmemiz gerekiyor. Tohumcudan kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. iki liralık tohum size fazlasıyla yetecektir. Bu tohumlardaki pembelik ilaçtan kaynaklanıyor arkadaşlar. Kök çürümesi yapmaması için, köklere böceklerin musallat olmaması için ilaçlanan özel tohumlardır bunlar. Şimdi ne yapıyoruz bunlarla? Bunları bir gece suda bekletirseniz çimlenme hızınız artabilir. Ama suda bekletmek de şart değil arkadaşlar. Bahçe toprağı ağırlıklı bir toprak alıyoruz ve küçük saksılara fideleme işlemi yapacağız. Çimlenenleri de bahçemizde uygun yere taşıyabilelim. Şimdi bunlara yeteri kadar toprak dolduruyoruz. Ve üzerine tam ortalı olacak şekilde bir tane tohumu yerleştiriyoruz. Ve yaklaşık bir bir buçuk santimetre kalınlığında toprakla kapatıyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Aynı işlemi diğer tohumlar için de yapacağız. Evet arkadaşlar, tohumlarımızı küçük saksılara ekme işlemini tamamladık. Dediğim gibi saksılara ya da viyollere ekme zorunluluğunuz yok. Ama bahçede bir sıra halinde tohumları ektiniz. Ara ara bazıları çimlenmedi ve geriye dönüp baktığınızda hem bahçenizin düzeni bozulur hem de alan kaybetmiş olursunuz. Bu sebeple önce viyollerde ya da küçük saksılarda çimlendirirsiniz. Ondan sonra çimlenenleri sırasıyla bahçenizde uygun yere dikersiniz. Hem görünümü korumuş olursunuz hem de alandan kazanmış olursunuz arkadaşlar. Yani ektiğiniz alan boş kalmamış olur. Şimdi bunları bu şekilde ayarladıktan sonra yaklaşık bir ay sonra bizleri neler bekliyor arkadaşlar? Bizleri şöyle sonuçlar bekliyor. Bakın görüyorsunuz. Hem çimlendiler hem de gelişmeleri için bir müddet daha bakımlarını saksıda gerçekleştirdim. Şimdi bu bakla bitkilerini uygun aralıklarla bahçedeki uygun yere dikeceğim arkadaşlar. Daha burada da var. Bu şekilde sıra sıra dikeceğiz. Alanlar kesinlikle boş kalmayacak ve küçücük bir alanda bize yetecek ölçekte bakla yetiştirebileceğiz. Şimdi bu hazırladığımız bakla fidelerini bahçemizdeki uygun yerlere dikelim arkadaşlar. Önce küçük bir çukur açıyoruz. Bu saksımızın ölçeğine göre şu şekilde alttan çıkan köklere zarar vermeden saksıyı çıkarıyoruz ve hazırladığımız çukura yavaşça bırakıyoruz. Kenarlarını toprakla destekliyoruz.
Ve şu şekilde yan noktalarda yumuşatarak işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi bu saksı için de yapacağız. Bakın alttan çıkan kökler var. Onlara zarar vermeden çıkarıyoruz. Hazırladığımız çukur içerisine yerleştiriyoruz. Köklerin dağılmamasına dikkat edelim. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra düzenli olarak sulayacağız ve olgunlaştıkça meyvelerini toplayacağız. Diğer diktiğim baklaları da şu şekilde göstermek istiyorum. Görüyorsunuz burada bahçenin köşesinde L şeklinde bir alan vardı. Bu alana fidelediğimiz bu baklaları diktik ve buradaki on iki kök bakla bize fazlasıyla yetecek arkadaşlar. Buralara sadece tohum ekmiş olsaydık tohumların bazıları çimlenmeyebilirdi ve bu alanların bazıları boş kalabilirdi. Bu sebeple fideleme yöntemine gittik. Yetiştirdiğimiz fideleri uygun aralıklarla dikerek işlemi tamamladık.
Evet arkadaşlar, bakla tohumlarımızı küçük saksılara ektik. Küçük fideler haline getirdik. Bu işlem tam bir ay sürdü. Bir ay sonra da uygun büyüklüğe gelen fidelerimizi bahçemizdeki uygun yere uygun aralıklarla diktik arkadaşlar. Bu işlemi ne zaman yaptım? Bu işlemi tam yirmi beş Ocak günü yapmıştım. Bugün de günlerden üç Mart. üç Mart'a kadar bir aydan biraz fazla bir süreyle gelişimini takip ettik. Ardından bahçemizdeki uygun yere diktik ve işlemi tamamladık. Bundan sonra düzenli sulama ve düzenli meyve toplama işlemi kaldı. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.